Şekilde verilenlere göre x kaç derecedir? X bize soruluyor. Şu C açısı bize kaç verilmiş? iki yüz yirmi beş derece verilmiş ve bu şekille ilgili bir kuralımız vardı hatırlarsanız. Şu açılarımızın toplamı, yani x artı altmış beş artı x artı yirmi beş artı x toplamı şu dış C açımıza iki yüz yirmi beşe eşitti kuralımızda. Burada x artı x artı x üç x eşittir iki yüz yirmi beşten altmış beş yirmi beş toplamı yetmiş doksan. Çıkartırsanız buradan üç x eşittir iki yüz yirmi beşten doksanı çıkartırsak yüz otuz beş. yüz otuz beşi üçe böleceğiz. Her iki tarafı üçe bölelim. Buradan x eşittir yüz otuz beş bölü üçten kaç derecedir? kırk beş derecedir.